Şanı büyük bir veli. İlmiyle herkese oldu çok faydalı. Bir gence mektup yazıp buyurdu: Hak Teâlâ her emrinde kolaylık göstermiştir kullara. Mesela ibadette istemiştir hep azı. Günde yalnız kırk rekat emretmiştir namazı. Bu kırk rekat namazın kılınması da zaten bir saatlik bir zaman bile tutmaz esasen. Bunları kılarken de en kısa ve kolay bir sure okumayı da kabul eylemektedir. Ayakta kılamayan kılar hem oturarak. Onu da yapamayan kılabilir yatarak. Rükû ve secdeleri yapamazsa bir insan, ima ve işaretle kılabilir her zaman. Eğer abdest almakta su zarar verir ise, toprak ile teyemmüm yapabilir o kimse. Yine zekat için de kolaylık göstermiştir. Malın hepsini değil, kırkta bir emretmiştir. Onu da hemen değil, bekletip o akçeyi tam bir sene geçince emretmiştir vermeyi. Yeme ve içmede de mübah edip çok şeyi yine haram kılmıştır az bir iki nesneyi. Haram kılmasının da hikmeti vardır nice. Çünkü zarar verirler yenilip içilince. Acı olan şarabı haram kılsa da fakat, helaldir hoş kokulu nice tatlı meşrubat. Bütün meyve suları hem karanfil ve tarçın, helal ve faydalıdır insan sıhhati için. Acı ve keskin olan o iğrenç şey bir kere, benzer mi hoş kokulu o tatlı şerbetlere? Bu fiziki evsaftan daha ayrı olarak, helali kullanmaktan razıdır Cenab-ı Hak. Allahü Teala'nın sevip razı olması ayrıca bir fark olup budur işin esası. İpeği erkeklere haram kıldıysa misal, sayısız süslü renkli kumaşı etti helal. Erkek halis ipeği giyemese de fakat, bu kumaşlar ipekten faydalıdır kat kat. Hem sonra ipek kumaş kadınlara helaldir. Bunun faydası de yine erkekleredir.
Altının da kadına helal, mübah olması, yine erkekleredir esasında faydası. Velhasıl, insafsız ve taş yürekli bir kimse, bu kadar kolaylığı ağır yük görür ise, bu kalp bozukluğunu gösterir elbet onun ve hasta olduğunu belli eder ruhunun. Birçok işler vardır ki, kolaydır gerçi fakat, hastalar sağlam gibi yapamaz öyle rahat. Kalbin hasta olması şudur ki asıl yine, tam inanmamasıdır dinin emirlerine. İnanmış görünse de, inanmamıştır içten. Bu inanış sadece belli olur hariçten. Gönülden inanmanın şudur ki alameti, zevk ile haz duyarak yapar her ibadeti.